Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine manyetizma sorularıyla devam ediyoruz. 3, 4, 5 yayınlarından seçmiş olduğumuz bir manyetizma sorusu. Bir bilgi var. Bir halkada indüksiyon EMK'sı oluşabilmesi için halkadan geçen manyetik akının değişmesi gerekir. İndüksiyon akımının yönü manyetik akının değişimine bağlıdır. Yani manyetik akı artıyorsa onu azaltmaya yöneliktir. Azalıyorsa da onu arttırmaya yöneliktir. Yani zıt çalışır. Bir çubuk mıknatıs ve iletken halkadan oluşan sistem şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa halkadan ok yönünde bir indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar ok yönünü bakalım. Şöyle sayfanın üstünden geliyor, sayfanın altına doğru gidiyor. Yani bu halka sayfaya dik konulmuş. Kısacası bu halka şu şekilde duruyor. Şöyle dik. Şimdi bu halkadan sayfanın üstünden altına doğru bir akım geçmesi isteniyor. Yani şu şekilde bir akım geçmesi isteniyor. Şu şekilde. Üstten gelecek, sayfanın altına doğru içine girecek. Şöyle. Şimdi böyle bir akım geçerse bu halkadan baş parmağın manyetik alanı verir. Yani senin manyetik alanın sağa doğru oluyor. Şimdi bizim halkamızda neden sağa doğru bir manyetik alan oluşsun? Bakın görüyorsunuz. Akıma elinizi verdiğiniz zaman dört parmağınızı halka olan tellerde dört parmak akım oluyordu. Dört parmağı akım yaptığınızda baş parmak sağ tarafı göstermiyor mu kardeşim? Evet. Niye? Bunun iki sebebi var. Bakın nedir sebebi? Neden biz sağa doğru bir manyetik alan oluştururuz? Bir, sağa doğru olanlar azalmıştır. Biz onu arttırmak için. Yani birinci nedenimiz sistemin içerisindeki sağa doğru olan manyetik alanlar azalırsa eğer biz onu arttırmak için böyle yaparız. Bu halkanın içinden geçen çizgiler sağa doğru ve onlar azalıyorsa biz onu arttırmak için uğraşırız. İkinci olayımız da eğer sistemin içerisindeki sola doğru olanlar artıyorsa, sola doğru olanlar artıyorsa biz de onlar azalsın diye sağa doğru yaparız. Yani ikinci bunun nedeni sola doğru olan manyetik akı artarsa eğer biz ona karşı koymak için sağa doğru bir etki yaratırız. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. Bakın arkadaşlar. Bir kere ilk yapmanız gereken bu mıknatısın manyetik alan çizgilerini bu halkadan geçirmek. Yani mıknatısın N'sinden dolayı bu halkanın içerisinden bu tarafa doğru manyetik alanlar geçiyor. Doğru mu? Şöyle. Bir tane de ortadan geçirelim. Şimdi bizim halkamızdan geçen manyetik alan çizgilerinin yönünü biz bulduk. Ne tarafa doğru? Sağa doğru.
Şimdi diyor ki mıknatısı bir yönünde hareket ettirmek. Bir yönünde hareket ettirmek demek yaklaştırmak demek. Yaklaştırırsak bu mıknatısın şuralarındaki çizgiler de artık halkanın içine girmez mi? Şuralarındakiler de girer. Yani artık bunlar da girdiği için bunun içerisindeki manyetik alan artmaz mı böyle giderek? Artar. Sağa doğru olanlar artarsa biz tepki olsun diye sola doğru oluşturmaz mıyız? Yani bu halkayı böyle yapıp parmağımızın böyle olması gerekmez mi? Evet. Ama biz ne yaptık? Bakın biz böyle yaptık. Yani bu olmuyor. Birinci şık bizim dediğimize uymuyor. Mıknatısı iki yönünde hareket ettirmek. Bu olur. Çünkü iki yönünde hareket ettirirseniz bu mıknatıs uzaklaşır. Bu mıknatıs uzaklaştığında halkanın içerisinden geçen yeşil çizgiler giderek azalır. Yani sağa doğru olan manyetik alanlar giderek azalmış olur. İşte 5-6 tane iken 2-3 taneye düşmüş olur. Dolayısıyla biz de sağa doğru olanlar azaldığı zaman onlara destek olmak için biz de böyle yaparız. Yani sağa doğrular azalırsa biz sağa doğru manyetik alan oluşturmak için halkada şu şekilde bir indüksiyon akımı oluşur. Bakın ne oluyor? Parmağım sağa doğru. Neden? Çünkü mıknatıs uzaklaşınca bunlar azaldı. Bunlar azalınca biz bunları arttırmak için destek olacağız. Destek olmak için parmağımızın o taraf olması gerekiyor. Yani akımın ok yönünde olması gerekiyor ki parmağımız o tarafı göstersin. İşte bu olur. Sağa doğru olanlar azalırsa demiştim. Bakın burada sağa doğru bir manyetik alan varsa ve o azalıyorsa olur demiştik. Mıknatıs ok yönünde O noktası çevresinde 90 derece çevirmek. Yani bu mıknatısı şöyle dik pozisyona getiriyoruz. Arkadaşlar bu mıknatıs böyle dönerken artık mıknatısın N'si yukarı, S'si aşağı gelecek. Dolayısıyla mıknatısın manyetik alan çizgileri artık böyle olacak. Bakın buradan çıkacak. Yani bizim artık halkamızın içinden geçecek mi manyetik alan çizgileri? Geçmeyecek. Az önce ne yapıyordu? Geçiyordu. Yani şunlar vardı az önce. Artık yok. Yani bunlar ne oldu? Azaldı. Bunlar azalırsa biz bunlara destek olsun diye, yani bunlar azalırsa biz bunlara destek olmak için böyle yapmayacak mıyız? Azalanı arttırmaya çalışıyoruz. Yani yine ok yönünde bir indüksiyon akımı geçer ki biz destek olalım. Yani yine sağa doğru olan manyetik alan çizgileri azaldığı için biz de sağa doğru olarak destek olduk. Dolayısıyla bunun cevabı da 2 ve 3 olacaktır canlar. İlk yapmamız gereken sistemin manyetik alan çizgilerini halkadan geçirmek ve yönünü bulmak. Daha sonra bunlar azalıyorsa onlara destek olmak için böyle yapıyoruz. Eğer bunlar artıyorsa onlara engel olmak için bu sefer de böyle yapıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.